Merhabalar. Arkadaşlar evime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Günlük fal yorumu yapmaya geldim canlarım benim. Hadi niyetlerimizi alalım. Birlikte güzel bir fal bakalım. Hemen bakın böyle sıkıntılarımız gidiyor. Güzel temiz bir aydınlanmanız var. Şurada iki kişi. Bak şuradaki şu karşınızdaki kişi bir konudan dolayı size karşı mahcup olmuş. Biraz boynu bükük gibi çıkmış. İkiniz birlikte bir yola gideceksiniz. Bir yüzleşme gibi bir şey yaşayacaksınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Tuttunuz mu niyetlerinizi? Evet. Şöyle bakalım neler çıkmış. Evet, hemen böyle biraz sıkıntılarımız var. Ama sıkıntılarımız geçecek. Bak bir şey söylemişsiniz arkadaşlar. Bir birisi hakkında bir şey söylemişsiniz ve bu söylediğiniz şey size sıkıntı olmuş. Bak böyle var ya, hayallerini gerçekleştiremiyorsun. Şurada bir ördek çıkmış. Sanki böyle hayallerini gerçekleştiremiyorsun. İşler istediğin gibi gitmiyor. Bunlardan dolayı da sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Hemen böyle temiz bir aydınlanma yaşayacaksın. Bakın burada bir... Ay! Mia! Bu hemen burada e, güzel bir... Benim kedi durmuyor ki. Hemen şurada güzel bir aydınlanma var. Bakın burada bir musluk çıkmış. Yakında para kaynaklarında açılmalar, gelişmeler olacak. Hemen şurada kısa bir yola gideceksin. Fakat yolun birazcık kapalı çıkmış bak. Hemen böyle bir yola gitmeye karar vereceksin ama yolun kapalı, bir müddet sonra bu yolu yapacaksın. Şurada peş peşe gelen haberler var. Hem de çok güzel ve temiz haberler. Aydınlık aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak çok yollara gideceksin. İş, eğer ki bir iş e, isteyen arkadaşımsan iş fırsatın senin için ayağına kadar gelmiş. Güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın ve böyle e, parası marası da çok iyi gibi çıkmış. Hemen bak şurada birileriyle birkaç kere, birisiyle, aynı kişiyle birkaç kere buluşacaksın gibi görünüyor. Bak yüz yüze bazı konuşmalar yapacaksın. Şurada da birisiyle sarmaş dolaş çıkmışsınız. Eğer hayatınızda biri yoksa böyle e, Haziran sonu gibi hayatınıza biri girebilir. Bakın böyle sarmaş dolaş olmuşsunuz. Çok güzel bir birliktelik yaşamaya başlayacaksınız. Şurada bir arı çıkmış. Hayatına giren insan çok çalışkan birisi. Böyle arı gibi çıkmış bak. Gördünüz mü? Arı gibi çalışkan da birisi. Çok da kısmetli ve bolluğu, bereketi çok. Evet, şurada bazı sağlık problemlerin varmış ama bu sağlık problemlerinden şifalanacaksın. İnşallah böyle sağlığına kavuşacaksın. Her şey senin istediğin gibi olmaya başlayacak. Biraz bugünlerde kendinle ilgilen, sağlığına odaklan. Sonrası zaten senin için güzel çıkmış. Hemen bak burada gene bir aydınlık kapım var. Şurada iki katlı bir ev var. Sanki böyle alt katta oturuyorsun ama üst kata taşınacaksın gibi. Bakar mısın? İki katlı. Hemen burada eşyaları şuradan almışsın, üste taşıyorsun gibi bir durum çıkmış.
Belki de bahçeli bir evdir. Bilmiyorum yani, altta oturuyorsan üste çıkıyorsun. Böyle bir gelişme var. üç rakamı çıkmış. üç vakte kadar temiz, güzel haberler geliyor. Şurada bir gitar gibi bir şey gördüm ama böyle yani böyle kulağa e, hoş gelen e, sesler, güzel şeyler duyacaksın. Yani biri sana, birlikte olduğun insan sana çok güzel e, şeyler söyleyecek olabilir ve bunlar senin çok hoşuna gidecek. Şurada da bak el ele tutuşmuşsunuz, bir yere doğru gidiyorsunuz. Bunlar hep senin güzel haberlerin. Şurada saçını e, at kuyruğu yapmış bir bayan var. Zayıfça bir bayan bak. Arkasını birine arkasını dönmüş. Bu arkasını döndüğü kişi böyle ahtapot gibi her yerden ona ulaşmaya çalışıyor ama ulaşamayacak. Bu belki bunun eskiden birlikte olduğu bir insan olabilir. Hemen şurada temiz bir kalp çıkmış. Bakın burada kendini çok yalnız hissettiğin bir zaman var. Görüyor musun? Şurada sanki bir oda gibi, bir ev gibi bir yerin içindesin ama tek başınasın. Kendini çok yalnız hissettiğin bir zaman. Belki de biraz yalnızlığa ihtiyacın vardır. Bakın şurada bir e, hemen bir kalabalık ortama giriyorsun. Burada böyle ayakta duran insanlar var ve böyle başlarını öne eğmişler. Bu ne ki acaba? Çok da sıkıntılı bir durum gibi değil ama burada ayakta durmuş böyle konuşan birileri çıkmış. Bak şurada güzel bir ağacınız var. Yeniden yeşermeye başlamış çok güzel bir ağaç. Burada bir K harfi çıkmış. Hemen şurada bak toplu bir birisinden alacağınız bir para varsa bu paranız hemen böyle yakın zamanda geliyor. Şurada bir güvercin çıkmış. Birisiyle barışacaksınız. Aranızda problemler, küslükler olan birisiyle güzel bir barışma, güzel bir yakınlaşma yaşayacaksınız. Büyük bir telefon görüşmesi. Bayağı ses getiren büyük bir telefon görüşmesi. Bak burada senden e, gitmeye çalışan biri var. Ama sen bunu böyle yakalamışsın sırtından ve bırakmak istemez gibi çıkmışsın. Ama böyle son e, çabalarının sonucunu alacaksın. E, evet bazı ilişkinde bazı sıkıntılı durumlar yaşıyor olabilirsin. Birazcık e, böyle çok kıskançlıklar yaparak belki de biraz kendinden uzaklaştırdın birlikte olduğun insanı. Ama böyle birazcık yalnız kalmak sana iyi gelmiş, kafanı toparlamışsın. Eski hatalarını yapmamaya çalışacaksın. İlişkin güzel bir şekilde devam edecek. Merak etme. Ayrılık yok. Şurada bir araba çıkmış, görüyor musunuz? Ufak bir araba. Bir araba almak gibi. Bak ben şimdi gösteriyorum. Siz görmüyorsunuz ya, sonra bana kızmayın. Şöyle göstereyim bak. Tekerlekleri bak, araba gördünüz mü? Hemen onun yanında da güzel böyle bir kısmet. Ya böyle var ya, kısmetiniz, bolluğunuz, bereketiniz o kadar artıyor ki. Sanki böyle Herkes <laughs> zengin. Herkes zengin olsun istiyorum. Herkesin, hiç kimsenin paraya pula ihtiyacı olmasın. Hiç düşünmeden böyle hiç düşünmeden istediği her şeyi alabilsin istiyorum. İnşallah bugünleri de görürüz. Böyle güzel temiz bir kalp çıkmış burada. Üç vakte kadar çok güzel gelişmeler olacak. Bak burada var ya bir mıknatıs gibi bir şey tutuyorsun. Böyle inşallah bolluğu bereketi çekeceksin o mıknatısla. Burada bir ev çıkmış, böyle çok büyük büyük camları olan bir ev bu. Çok güzel. İnşallah sizin eviniz olur. Haydi bir de tabağımıza bakalım. Ben de kedilerim için bahçeli ev istiyorum ama inşallah benim de bahçeli bir evim olur. Evet, burada da inşallah sıkıntılarımız gidiyor yakın zamanda. Biraz laflar, sözler var. Bak birilerinin böyle bir laf kalabalığına maruz kalabilirsin. Bunlardan kendini korumak için, kusura bakmayın o orada kalmış. Bunlardan kendini koruyabilmek için böyle kendine bir, e, bir şey, böyle bir kalkan geliştirmişsin. Bunlardan kendini korumaya çalışıyorsun. Bak hanenin içine atlayan kocaman balığı gördünüz mü? Size bir ritüel vereyim mi arkadaşlar? Demin birisine e, fal baktım da o zaman aklıma geldi. Bakın böyle bir tane defne yaprağını alıyorsunuz ve o defne yaprağının üzerine, bakın şöyle bir yaprak ya, üzerine en çok neyi istiyorsan onu yaz. Tamam mı? Mesela para mı istiyorsun? Para beş iki sıfır beş iki sıfır yedi dört bir para. Her yerden bana para geliyor gibi. Ondan sonra onu yak ve o şeyleri, enerjileri harekete geçir. Evet, şurada aydınlık, güzel, temiz bir kapı var. Bak şurada üç kişisiniz. Bir yüzleşme yaşayacaksınız. Bakın arkanızdan konuşan birileri olmuş ve siz bunlarla bir yüzleşme yaşayacaksınız ve bu yüzleşmede haklı olduğunuz görülecek. Bu da üç vakte kadar, belki üç gün bile olabilir ve siz böyle bu yüzleşmeyi yaşayacaksınız. Bu size iftira atan kişi kimse bunu da hayatınızdan çıkartacaksınız. O çok büyük pişmanlık duyacak ama asla bunu geri hayatına alma. Bir kere yapan her zaman yapar. <clears throat> Burada da güzel güzel gene kısmetlerim var. Şurada biraz gözyaşlarım var. Bak bu olaydan dolayı gözyaşların olabilir. Şurada bir kaplumbağa. Bak bir ev hayalim var. Ee, hep derim ya, Rabbim vermeyeceği şeyin hayalini kurdurtmaz. Bak şu anda hayallerde gibi görünüyor ama gerçek olacak, merak etme. Bu da senin kısmetin. Burada da eli kolu dolu bir tane erkek geliyor. Uzaktan geliyor bu erkek. Böyle abi gibi, baba gibi. Sanki böyle bir yola gitmiş, yoldan geliyor ama elleri kolları dolu. Hemen burada bir balık. <coughs> Şurada bir gözlük çıkmış. Bazı şeylerin gerçek yüzlerini görmeye başlamışsın artık. Hayatında iyi gibi zannettiğin insanların aslında iyi olmadığını, kötü zannettiğin insanların da aslında kötü olmadığını gördüğün bir zamanlardasın. Balığına bakar mısın? Çok güzel. Hemen burada bir kuş sana bir kısmet getiriyor. Bebek isteyen arkadaşım bak bebek gördün mü? <laughs> Bu, bu bir leylek almış bebeğini getiriyor.
Burada bir inşaat sahası var. Belki de bir inşaattan mı ev alacaksınız acaba? Bak üç dört katlı gibi. Bu hep çıkıyor, dikkat ediyorum. Birkaç gündür hep çıkıyor. Bakın bir burasından yol geçiyor, bir alt tarafından yol geçiyor. Tam böyle dört yol ağzı gibi çok güzel bir bina. Buradan bir sizin kısmetiniz var gibi görünmüş. Şurada emekleyen bir bebek, yeni e, gündemler, yeni oluşumlar olacak hayatınızda. Belki de bir bebek sahibi olacaksınız. Çok istiyorsanız bir bebek sahibi olacaksınız inşallah. Burada da kollarını açmışsın, böyle ona sarılmak ister gibi çıkmışsın. Aydınlık, tertemiz kapıların, tertemiz yolların açılmış. Kısmetlerin peş peşe geliyor. Şurada temiz bir kalp var. Aranızın bozuk olduğu, kırgınlık, küskünlük yaşadığınız biriyle de böyle güzel bir kavuşma yaşayacaksınız. Çok böyle güzel. Peş peşe güzel güzel müjdeli müjdeli haberler geliyor sana. Bakın şurada tavuk çıkmış. Tavuğun etrafında civcivleri bile var. Güzel bir iş fırsatı, iş ve kariyer alanında güzel bir yükselme yaşayacaksın. Çok güzel iş fırsatları var sana. İnşallah güzel bir iş bulacaksın ve her şey böyle çok yoluna girecek. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.